Masa sandalye koyacak yerime maalesef gasp etmiş oldular. Ailecek yapmak zor oluyor yani. Ortam biraz gergin. Cevap da veremiyorsun yani alınmasınlar etmesinler diye. İlk defa 4 kişi bir kamp yapacağız. Arabamda biraz değişiklik var, fark ettiniz mi? Babam hala bana kızgın.
Ben denizini gerçekten çok sevdim. Hatta
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kurban Bayramı'nda boş geçmeyelim dedik. Bu sefer ailecek kampa gidiyoruz. Çok enteresan olacak çünkü ilk defa 4 kişi bir kamp yapacağız. Tabii ki arabaya sığmamızı beklemeyin haliyle. Biraz fazla kalabalığız. Bu yüzden dışarıya da çadır atacağız. Nerede kamp yapabiliriz inanın bilmiyorum. Yanımda babam var. Arkada annemle kardeşim yolculuk ediyor. Babam benimle konuşmuyor. Ortam biraz gergin. O yüzden sizin de gördüğünüz gibi babam dışarıyı izlemeyi tercih etti. Umarım ilerleyen dakikalarda bu durumu nötrleyebiliriz. Şimdi biz yolda gidiyoruz. Kamp alanında görüşmek üzere. Evet, Seyrek plajına gelmiş bulunmaktayım. Bu arada arabamda biraz değişiklik var, fark ettiniz mi? <laughs> Çünkü aracın artık tavan sepeti tamam. Offroad ışıklarının birkaçı tamam. Diğerlerini takmaya vakit bulamadık. Güneş panellerimizi taktık. Ya bence çok eğlenceli, çok muazzam bir kamp olacak. Hemen arka planı gösteriyorum size. Bakın babam burada. Birçok karavan var arkadaşlar. Bu sıra full karavan. Kamp yapacağımız yeri size şöyle göstereyim. Bakın duşların oraya denk geldik. Birazcık bundan dolayı rahatsızım ama olsun, yapacak bir şey yok. Burası full kumsal arkadaşlar. İnsanlar şezlonglarını vesaire kurmuşlar ve deniz çok yakınımızda. Burada komple çadırlar var. Biz de şimdi buraya çadırımızı kuracağız. Ben bu çadırı daha önce kurduğumda çok küçüktüm. O yüzden hatırlamıyorum şu an nasıl kuruluyor. Bakalım babamdan göreceğiz. Arkadaşlar gördünüz, çok zor oldu. <laughs> Yani ya böyle şeyler yapmak aslında kolaydı. Bunları ailecek yapmak zor oluyor. Yani o bir şey diyor, o bir şey diyor. Bir de cevap da veremiyorsun yani alınmasınlar etmesinler diye. Ben fark ettiyseniz hep böyle kenarda durdum. Onları izledim. Onlar bir şeyler yapsın istedim. Ama en son bir iki müdahale ederek olayı kökten çözdük demek isterdim ama her şeyi onlar yaptı. <laughs> Şimdi hemen size bir ortamı göstereyim. Bakın arkadaşlar, çadırımız orada. Sandalyelerimiz, masalarımız, karavanımız, karavanın üzerindeki sepetimiz harika oldu. Tentemi taktım ama tentenin ayakları eksik, o yüzden şu an onu kullanamıyorum. Şöyle bir etrafı gezdireyim size. Bakın Gofret Bey de burada. Sizi kardeşimle tanıştırayım. Bakın kardeşim Nazlı. Annem orada. Annem her zamanki gibi iş yapıyor. Gofret insanları delirtmekle uğraşıyor. Değil mi Gofret? Babam hala bana kızgın.
Şöyle çadırımızı size göstereyim. Decathlon'un sıradan bir çadırı arkadaşlar. Solda ve sağda iki tane odası var. Bir de ortada şöyle bir boş, artık ne denir yani, veranda falan denmez. Boş bir koridoru var, öyle diyeyim. Şimdi ekmeğimiz yokmuş. Gelirken almadık. Bakalım burada ekmek bulabilecek miyim? Hemen skuterumla beraber ekmek almaya gideceğim.
Herkese selamlar. Ben Nazlı, zaten size abimle beni tanıştırmıştı. Burada Seyrek Balıkçılar Derneği varmış. Herkes bu şekilde jet skilere falan biniyor. Buradan da aynı şekilde denize girebiliyorlar. Ben denizini gerçekten çok sevdim. Hatta Mavi Bayrak adı altında burası koruma altına alınmış. Mavi Bayrak dediğimiz şey de çok güzel olan denizleri, temiz olan denizleri koruma altına almışlar. Hatta ödül falan vermişler. Öyle yazıyor internette ve gerçekten bu arada denizi çok berrak. Yani ben çok beğendim. İyi ki buraya gelmişiz, size de bir tavsiye olsun. Gayet çok güzel. Sadece biraz fazla kalabalık gibi çünkü girişler ücretsiz ama yine de hani insanlar birbirine rahatsız etmiyor. Bence gayet güzel bir plaj. Bakın burada da bizim karavan var. Burada da abimle babam yatacak. Hatta size de zaten bahsetmiştim.
Denizden yeni çıktım. Saçlarımı anca kurutabildim. Birazcık uçuşuyorum. Hakkınızı helal edin. Kardeşim size az önce buranın mavi bayrak olduğunu vesaire göstermiş, anlatmış, suyun temizliğini göstermiş. O yüzden bu konulara girmiyorum. Biz şu an nasıl bir yerdeyiz, ben size ondan bahsedeyim. Bakın yan taraflarımı görüyorsunuz. Full çadır kaynıyor. Araçüstü çadır. Bir yandan insanlar geçti. Araçüstü çadırlı bir offroad aracı var. O tabi girebilmiş çünkü burası kumsal. Normal arabayla girmek birazcık yürek ister. <laughs> Yani burası full çadır arkadaşlar. 100 metre ileride ise full karavanlar göreceğiz. Burada karavanla konaklamak gerçekten konforlu diyebilirim. Çünkü herhangi bir zorluğu vesaire yok. Denize sıfırsınız. Arka tarafta marketlerimiz var. Market diyorum aslında ama bundan böyle büfe tarzında köfte ekmek satan bir insanlar. İşte oradan ekmek vesaire ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz. 100 metre ilerisinde bir tekel var arkadaşlar. O tekelde tekel deme bin şahit ister, bildiğiniz market. Yani burada şey göremezsiniz. Bu üç harfli marketleri göremezsiniz. Ama böyle işte mahalle arasındaki olan tekel tarzı butik marketlerden bulmanız mümkün. O yüzden arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman erzaklı gelmeniz sizin için çok çok iyi olur. Fakat erzaklı gelmeseniz bile çoğu ihtiyacınızı buradan karşılayabilirsiniz. Hatırlıyorsanız ben ekmeğimi mesela buradan almıştım. Onun haricinde hemen size plajı gösteriyorum. Bakın böyle bir plajımız var ve bu plaj tamamen ücretsiz. Burada soyunma kabinlerimiz mevcut. Arka tarafında duş bölümümüz var arkadaşlar. Bizim karavanımızda zaten direkt duş bölümünde. Ya biz birazcık kötü bir yere konumlandık. Yapacak bir şey yok. Burada otururken biraz sular geliyor falan ama yapacak hiçbir şey yok. Bakın burası da karavan bölümü. Karavanlar sadece buraya park edebiliyor. Çünkü buradaki kum sert. Arka taraftaki kum yumuşak olduğu için araçlar ne yazık ki batıyor. Hatta benim karavanım da şu an yumuşakla sert kumun tam ortasında. Umarım biz de batmayız çıkarken. Şöyle gösteriyorum size. Genellikle çekme karavanlar ağırlıkta.
Birkaç tane motokaravanımız mevcut. Ama genel olarak çekme karavan ve çadır ağırlığında. Arka taraftaki araçlar ise plaja gelen insanların otop araçları. Sadece arkadaşlar seyyar satış yasak. Başka hiçbir yasağımız yok. Bence burada fazlasıyla özgürüz arkadaşlar. O yüzden ben burayı çok sevdim. Mesela şimdi gidip mangalımı yapacağım. Ya çok güzel, konforlu bir alan bana sorarsanız. Orada duşum var. Ya insanlar birbirine karşı saygılı, nezaketli. Okey, hiçbir problem yok. Ben burayı çok sevdim. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi burası belediyenin sanırım. Çünkü ücret ödemedik. Sıradan bir yer yani. Umarım hiçbir zaman da burası yasaklanmaz. O yüzden temiz bakalım, temiz bırakalım. Şimdi gidip akşam yemeği için mangal hazırlayalım. Çadır işini babamlara yıktık. Mangal işini bari ben yapayım da affettireyim kendimi. Kardeşim kitap okuyor. Gofret yine keyfinin peşinde. Hiçbir zaman keyfini bırakmıyor. Babam güneşleniyor. Babam bayağı kızardı. Annem içeride makarna hazırlıyor. Ben de şimdi mangalı çıkardım. Yanımda odunlarım, kömürlerim vesaire var. Şöyle gösteriyorum. Artık mangalı yapma zamanımız geldi. Fazlasıyla geldi hem de geçiyor bile. Hemen mangalımızı yakalım. Bu da almamış. Bakalım bu sefer yakmadan başarırsak bu işi öğrendik diyeceğiz. Arkadaşlar bakın, annemlerle gelince de yani makarna yiyoruz. Ben tek gelince de makarna yiyorum. Pek bir şey değişmedi. Ben dedim böyle liman bayıldı falan filan, böyle güzel şeyler yeriz ama yine makarna. Yine tavuk. Yani yine benim fix menü. Bir şey değişmedi. Baba ne diyorsun bu konu hakkında?
Afiyet olsun.
Anne eline sağlık. Naz, sen hiçbir şey yapmadığın için sana bir şey demiyorum.
Bir kola dolduruyorum.
Ne yapıyorsun?
Kola dolduruyorum.
Kola dolduruyorsun. Çok büyük bir görev.
Evet, o da bir iş. Evet.
Haklısın. Tam projeksiyonumu kurdum. Böyle sandalyelerimi, masalarımı attım. Güzel bir keyif yapacağım. Ama sesleri duyuyorsunuzdur. Bakın tam olarak şurada. Birazcık daha yakın. Yani inanılmaz bir gürültü var. Bunu yapanlar karavancı ya da kampçı değil. Dışarıdan buraya sahile gelip alkol ve müzik yapan insanlar. Yani bizim buradaki tüm huzurumuzu, tadımızı kaçırdılar. O yüzden uyku vakti.
Burada da evin minik adamı var. Gofi. Kameraya bir şey söylemek ister misin? Dünden beri karşına çıkan tüm köpeklere havlıyorsun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey. Yani bence de hiçbir şey düşünme. <laughs> Ne oldu? Aşkım mısın? Ne oldu? Yalap yalap. Oh.
Öyle bir güneş var ki arkadaşlar burada resmen piştik, yani duramıyoruz. Tentemizi takmıştık biliyorsunuz ama ayakları yok diye açamıyorduk. İki tane tahta buldu babam. Tahtaları yere sabitledi. Şimdi tenteyi açacak, iple de o tahtalara bağlayacak.
Da babam tenteyi halletmeye çalışıyor. Abim de iple bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Bu tahtaları direkt olarak kullandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bayağı bir gölge oldu. Ya benim tentem aslında çok kaliteli. İtalyan malı, ikinci el olarak almıştım ben bu tenteyi. O yüzden ne montaj aparatları var ne de herhangi bir yan ekipmanı, hiçbir şey yok. Aracı biz bir şekilde taktık ama bunların ayağını hala yapamadık. Bu tente nasıl bir ayak yapabilirim? Yani neyden ayak yapabilirim? Bu konu hakkında bilgisi olan varsa yardımcı olursa sevinirim. Şu an bugünlük böyle geçici olarak işimizi çözdük. İlerleyen kamplarda da buna bir ayakla gelmemiz lazım. Arkadaşlar dedik boş durmayalım, balık tutmaya gelelim ama burada balık tutanlara sorduk, kimse balık tutamamış. Baba atmaya gerek var mı? Yani 4 kişi balık tutamıyor. Biz de denesek mi denemesek mi kararsız kaldık açıkçası. Yani bence hiç gerek yok ya. Kur, topla, et, uğraşmayalım. Arkadaşlar az önce şuradaydık video çekerken. Balık tutan kişilerin yanına gelelim bakalım orada ortam nasıl dedik. Ve az önce tam şurada bir tane çaparı gördüm. Babam dedi ki bu çaparı bizim kısmetimiz. Ben dedi deneyeceğim şansımı. O yüzden babam şu an şansını deneyecek, bakalım tutabilecek miyiz? Babam aşağıya iniyor şu an. Tutmaya çalışan çok fazla kişi var ama daha kimse sifte alamamış. Maalesef balık tutamadık. <laughs> Elimiz boş dönüyoruz. Ama yani denemesek içimizde kalırdı. Bir iki tur denedik. Kimse tutamadı. Babamdan sonra bir iki atış da ben yaptım ama ben de tutamadım ya. <laughs> Arkadaşlar biz böyle kamplarda balık tutamıyoruz herhalde. Daha önce gölde de balık tutmayı denedim. Gördünüz ama tutamadım. Bu arada bizim şu an bulunduğumuz yer baba kare diye geçiyor. Eskiden burada bir kare varmış.
Evet, az ileride.
Aynen. Burada da ne var bu mesela? Şurası ne?
Sonradan yapmışlar burayı.
Ne burası ki?
Depo gibi bir şey yapmışlar. Deposu.
Bakalım. Bilmiyorum. İçinde herhalde su deposu falandır.
Ya da ormandan gelen suyu
Olabilir. Arkadaşlar böyle bir yapı neden vardır sizce? Yani bunu bilenler varsa yorumlarda yazarsa biz de öğrenmiş olalım. Arkadaşlar son durum karavanımızda böyle. Biz buraya biraz gecekonduya çevirdik sanırım. <laughs> Baksanıza. Güneş geliyor ya, ondan korunmak için. Gofret tamam, sana da geliyorum. O da havlıyor. Videolarda beni hiç göstermiyorsun diye kızıyor. Tamam. Videoda hiç gözükmüyormuş beyefendi. Bak tamam, seni de çekiyorum oğlum.
Anneme de geçen gün laf ettiğim için annem saç kavurma yapıyor arkadaşlar.
Köpeklerini ısırıyor. Oyun oynuyorlar. Aa, nasıl zıplayıp ısırıyor bak.
Gofret, bu akşam çok güzel yemekler yiyeceğiz değil mi oğlum? He?
Hayır bu manyak mısın? Yok yok. Çok kötü zıplıyor.
Hadi Gofret, oyun oynayalım mı? Şimdi biraz Gofret'i gezdirelim. Atla Gofret. Aferin sana.
Abi şunlara götür.
Tamam. Gofret buradan. Gofret. Gel oğlum, buradan gideceğiz. Gel. Gel. Bizimki biraz böyle laf dinlemiyor. Ah, suya gidecek şimdi. Sonra diyor ki beni niye gezdirmiyorsun? Heh. Sen şimdi bu köpekle nasıl arkadaşlık edeceksin oğlum? O çok büyük. Heh. O da arkadaşını buldu kamp yerinde. Hadi oynayın bakalım. Biri dişi biri erkek, o yüzden <laughs> sürekli kokluyor bizimki. Arkadaşlar orada duş alınan su da maalesef buraya akıyor. Yani bir altyapı çalışması olsa fena olmazdı. Bunlar da yiyip içmiş atmış, Allah affetsin. Ama genel olarak burası gerçekten keyifli ve konforlu bir alan. Gofret neredesin? Bu akşamki menümüz bence gayet iyi. Ne diyorsun baba?
Güzel güzel.
Piştiyse tabii.
Allah bereket versin.
Gofret sen ne yiyeceksin oğlum?
Gofret pişirebildiysek de mi annem?
Gofret sen ne yiyeceksin?
Yasak. Yasakmış ona bugün ablası ağladı.
Sana yok mu pilav?
Ablası ağladı, gofret kaçtı sandım.
Abo.
Ali ne oluyor? Şunu al sırtına çek.
Ne oldu baba? He, rüzgar geldi tabii. Yaşlılık kötü bir şey. Arkadaşlar şimdi Gofret'le beraber karanlık bir yola girdik. Bu yolun sonu güzel bir manzaraya çıkıyormuş. Bu saatte nasıl bir manzarayla karşılaşacağız bilmiyorum ama şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hadi oğlum yürü. Yürü oğlum. Gofret'le sanırım başardık. Başardık değil mi oğlum? Bakar mısınız? Muazzam bir gün batımı manzarasına çıktım. Yani şu aşağıya doğru baktığınız zaman birçok çadır ve karavan göreceksiniz. Hatta şöyle aşağıya doğru iniyorum. Bakın şu sol tarafta bizim kamp yaptığımız alan. Biz de buradayız. Bakın gerçekten çok güzel bir manzaraya çıktık. Yani bayağı yürüdüm ama değdi. Şöyle. Evet arkadaşlar, yeni bir güne uyandık. Çok enerjik bir şekilde uyandım ya. Bu doğada yaşamak vesaire gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Ama nedense böyle insanların içinde, şehirde yaşamak Bir tık daha kötü. Yani hani tek başıma gidip dağda bayırda yaşıyorum ya arkadaşlar. İnanın daha eğlenceli. Neden? Çünkü ya baksanıza bizim karavanın önüne. Hadi önüne gelebilir, sorun değil ama benim dün masa sandalye attığım yere bir tane biri gelmiş, çadır kurmuş. Hatta gece annem onlar çadır kurarken görmüş ve demiş ki arkadaşlar bakın biz buraya masa sandalye atıyoruz. Buraya kurmayın olur mu? O 3 çadırda aynı kişinin. Ne demişler biliyor musunuz? Hem karavan hem çadır. Oldu canım. Arkadaşım yani ben 4 kişiyim. Tek başıma hem karavan hem çadır atsam doğru da yani 4 kişiyim ben zaten anca sığıyorum. Ve zaten plajda daha az yer kaplayabilmek için bakın ben böyle bir L şekli vermişim. Yan yana koyup daha fazla plajda yer kaplayabilirdim. Yani şu an benim orada masa sandalye koyacak yerime maalesef gasp etmiş oldular. Ya haksızlığa uğramış hissediyorum kendimi. Ben akşamları burada oturup müzik açacağım zaman bile yani insanlar benim müzik sesimden rahatsız olmasın diye 10 kere düşünürüm. Bakın ben buraya karavanımı koyarken yan tarafla aramda ne kadar mesafe var, ona rağmen gittim, dedim ki abi ben burada dedim kamp yapacağım. Ailemleyim. Benden rahatsız olur musun? Eğer rahatsız olmazsa ben burada kamp yapacağım dedim. Ne rahatsız olması kardeşim dedi. Keyfine göre takıl dedi. İstersen dedi arabamı da çekeyim dedi rahatsız olursan da. Dedim abi cansın çok sağ ol. Yani biz bu kadar insanlara karşı iyi davranırken, hoş davranırken insanlar neden bize böyle davranıyor? Ben anlamıyorum. Yani bakın şöyle gösteriyorum. Sizce bu etik bir davranış mı? Benim orada masa sandalye atacak hiçbir yerim kalmadı. Buralar dolmuş olabilir. Dolduysa şansına küseceksin. Başka bir yere gideceksin. İleride ücretli bir yer var. Oraya gideceksin. Yani gerek yok insanları sıkıştırmaya. Hepimiz buraya keyif almaya geldik. Ben normalde yarın da burada kalacaktım. Ama ben bu kadar sıkış tıkış duramam. Benim köpeğim de var. Ailem var. Yani rahat rahat oturmak istiyoruz. Niye sıkış tıkış oturalım? O yüzden biz bugün yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi annemleri kaldırayım ve kahvaltı yapalım. Birazdan İstanbul'a giriş yapacağım. Ama bence muazzam eğlenceli geçti. Baya baya eğlendim. Babam hiç denize girmedi. Baba sen niye denize girmedin?
Çok tuzlu.
Çok tuzlu. <laughs> Ya tam emekli tayfası oldu arkadaşlar babam. Yani bilmiyorum. Sabahtan akşama kadar şezlongunda oturdu. Hiçbir şey yapmadı. Gofretle oynadı sadece. Peki baba nasıldı? Eğlendin mi? Yorumların neydi? Seyrek plajı nasıldı?
Ben yine her zaman olduğu gibi yatıştaydım. Yani Seyrek plajı çok güzel.
Yok yok.
Harika. Herkese tavsiye ederim. Ama eşyalarınıza dikkat edin.
Evet arkadaşlar, yani karavanlarda bir hırsızlık olayı olmadı ama plaj kısmında ufak bir hırsızlık olmuş. Tam olarak ne çalındı ne etti bilmiyorum. Ufak dedim ama sadece bir kişinin başına geldiği için öyle söyledim. Yani bayramda çok fazla insan geldi tabii. Bin bir türlü insan vardı. Böyle şeyleri de normal karşılamamak lazım ama en azından sadece bir kişinin başına böyle bir şey geldiği için şanslı hissediyorum. Bir nebze de olsa. O zaman baba bu videoyu kapatıyorum.
Herkesin bayramını kutluyorum. İyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.